İnanarak başladılar. Bir bir aştılar engelleri. Güçlerini dayanışmadan, birlikten aldılar. Ankara'da iki yüz elli dokuz sanayici el ele verdi. on sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış üçte ilk adımı attılar. Siyasetin ve bürokrasinin başkenti Ankara'ya, sanayinin başkenti unvanını eklemek için yola koyuldular. Ankara Sanayi Odası'nı kurdular. Bu meslek örgütü ve güç birliği Ankara'nın çehresini değiştirdi. Bir tarım şehrinden sanayi ve teknoloji şehrine tarihi dönüşüm başladı. Ankara, kısa sürede Türkiye ekonomisinin rol modellerinden biri oldu. Yıllarca Türkiye'nin üretiminde ve ihracatında başı çekti. Bugün kırk meslek grubunda dokuz binden fazla üyesiyle Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına dev ekonomik adımlarına hazırlanıyor. iki bin yirmi iki yılında dünyanın dört bir yanına on bir milyar dolar ihracat yaparak ülke ekonomisine doğrudan destek sağlıyor. Türkiye'nin ilk beş yüz büyük sanayi kuruluşu içerisinde otuz üç, dünyanın en büyük iki yüz elli uluslararası müteahhiti sıralamasında ise yirmi Ankara firması yer alıyor. on üç organize sanayi bölgesi, on bir teknoloji geliştirme, yüz otuz üç Ar-Ge ve otuz yedi tasarım merkezi ile Türkiye'nin ekonomi ligindeki yerini üst sıralara çıkarmaya devam ediyor. Ankara Sanayi Odası aynı zamanda tüm karar alma süreçlerinde kadın ve genç sayısını da artırıyor. Tekstil ve konfeksiyon, mobilya ve orman ürünleri, kauçuk ve plastik, döküm ve demir işleri, inşaat, gıda, ulaşım, makine, yazılım, elektrik ve elektronikle savunma sanayi gibi önemli sektörlerde ileri teknolojiyle üretim yapıyor. Türkiye'nin istihdamına çok önemli katkılar sunuyor.
Verimlilik ve dijital dönüşüm için kurduğu ilk model fabrikası ve nükleer enerji hamleleriyle sürdürülebilir bir gelecek için çalışıyor. Nitelikli istihdam için mesleki teknik eğitimlerde gerekli olan ilk adımı atıyor ve Ankara Sanayi Odası Teknik Koleji'ni kuruyor. Böylece iş gücünün gelişiminde Türkiye modeli oluşturuyor. Üretimde hep insana odaklanıyor, sanatı ve çevreyi unutmuyor. Sanayinin yeşil rotası, ileri dönüşüm projelerini hayata geçiriyor. Sanat ve çevre duyarlılığı olan bütün projelere eşlik ediyor, yeşil dönüşüm çalışmalarında model oluşturuyor. Ankara Sanayi Odası, yüksek katma değer üretmeye, ülkenin ekonomik büyümesine katkı sağlamaya, teknolojik, sosyal ve kültürel gelişimine öncü ve yol gösterici olmaya bundan sonra da devam edecek. Hedef, Ankara'yı sanayinin de başkenti yapmak.